Sigarayı nasıl bırakacağınızı biliyor musunuz?
Sigara bırakma yöntemi olarak birçok yöntem bugün uygulanmaktadır. Azim ve kararlılıkla sigarayı bırakmak istemesi en başta gelen şart.
Sigarayı bırakmak isteyen bir kişi beyninde bunu defalarca karar verdiği halde etrafında içenlerin çokluğu ve o iç, içenlerin de e, bundan rahatsızlık duymamaları zaten e, o bağımlı beyinde tekrar kullanma, tekrar içme hevesini doğurabiliyor.
Daha çok genci ilgisini, merakını, taklidini, teşvikini başka alanlara yönlendirmek. Yani sigara içmemeyi kendi sağlığı için, kendi başarısı için, kendi bedensel gelişmesini sağlaması için, sporda bazı kazanımları elde etmesi için gerekli olduğu inancını yerleştirmek.
En basit yöntem her gün içtiğinizden bir adet daha az sigara içiyor olursanız ve bunu gitgide sayısını yükseltirseniz uygun bir sigarayı bırakma yöntemiyle sigarayı bırakıyor olabilirsiniz.
Sigara bağımlılığından kurtulmak isteyen kişi önce kendisi inanmak kaydıyla bu ilgili sağlık kuruluşlarına başvurabilir.
Sonuçta insan kendiliğinden yardım almadan da bunu bırakabilir, bırakabilir, bırakabilir.
Size yardımcı olmaya hazırız ama siz de bu konuda kararlı olun ve lütfen iradenizi kullanın.
Sigarayı bırakarak hayatınıza önem verdiğinizi gösterebilirsiniz.
Gerçek kahraman kendisini fethedendir. Sizler de kendinizi fethetmeye bağımlılıklarınızdan kurtularak başlayın.
Gördüğünüz gibi sigarayı bırakmak o kadar da zor değil.